Ahbap Derneği'nin önündeyiz Elçin Hanım. Biraz önce gelmiştiniz.
Hı hı.
Nasıl bir süreç gelişiyor içeride? Çok kısa.
Vallahi herkes harıl harıl çalışıyor. Olabildiğince koordine içinde olmaya çalışıyorlar. Daha da devam edecek tabii ki. Çok pardon. Daha da devam edecek. Öyle çalışıyoruz sadece.
Evet, birçok şirketle galiba konuşmalar, irtibatlar da başladı.
Evet, her, markalar, bir sürü şey, bireysel, o bu zaten herkes e, bir bütünlük içinde yapmaya çalışıyor. Kimse kimseden habersiz aslında çok hareket etmemeye çalışıyor.
Hı hı.
Olabildiğince işte ne yapabilirsek kârdır. Onun üzerine çalışıyoruz.
Bu videoyu şimdi her yere e, atacağımız için söylemek istediğiniz başka bir şey var mıdır?
Hı hı.
Röportajı sonlandıralım.
Ee, hep beraber elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Umuyorum yerlerine ulaşsın.
İnşallah.
Tek derdimiz bu.
Çok geçmiş olsun hepimize. Teşekkür ederiz.
Hepimize geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.